Merhaba dostlar, şu an bu videoyu izliyorsanız muhtemelen kaybettiğiniz ya da sildiğiniz fotoğraflarınızı arıyorsunuz. En doğru yerdesiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Şimdi arkadaşlar anlatacağım yöntem tüm Android telefonlar için geçerli. Yani ben daha önce böyle bir video yapmıştım. Birkaç video yapmıştım hatta. Bazıları işte Xiaomi'ler için geçerli mi, Huawei için geçerli mi, Samsung için geçerli mi vesaire birçok sorular sormuştu. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Tüm Android telefonlar için geçerli bir yöntemden bahsedeceğim ve fotoğraflarınızı bulacaksınız arkadaşlar. Şimdiden şunu söyleyeyim. Eğer videomu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca sorunuz, probleminiz vesaire herhangi bir şey olursa videonun altına yorum olarak bırakırsınız. Sorularınızı cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi telefonumun galerisine gidiyorum. Burayı şöyle bir hafızanıza alın arkadaşlar. Buradan çay 13 Kasım yazıyor. Bakın çay fotoğrafı var. Şöyle bir dokunacağım üzerine. Bunu biraz sonra sileceğiz. Ama öncesinde şunu yapacağım. Şimdi Xiaomi marka telefon kullananlar için sadece albümler bölümüne dokunuyorsunuz. Ekranın en üzerinde sağda albümler bölümü var. Oraya dokunuyorsunuz ve bakın burada çöp kutusu seçeneği var. Şimdi buradan bir geri çıkacağım. Pardon. Xiaomi marka telefonların dışındaki tüm markalarda ekranın en üstünde, en sağında ya da en solunda seçenekler bölümü vardır. Yani üst üste 3 çizginin olduğu şekilde seçenekler bölümü vardır. Oraya şu şekilde dokunuyorsunuz arkadaşlar. Buradaki açılan pencerede çöp kutusu seçeneği var. Oraya dokunuyorsunuz sadece. Ama Xiaomi'ler için albümler bölümüne dokunuyorsunuz ve ekranın böyle en altına geliyorsunuz. Burada en altta en sonda çöp kutusu seçeneği vardır. Bu çöp kutusu seçeneğine dokunuyoruz arkadaşlar. Şu an buranın içi komple boş gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkıyorum. Bir geri gideceğim tekrar. Bakın buradaki çay fotoğrafı, şöyle üzerine dokundum. Üzerine dokununca arkadaşlar altında birçok seçenek çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Burada çöp kutusu seçeneği var. Onun üzerine dokunacağım ve fotoğrafı buradan sileceğim. Şöyle dokundum. Silinsin mi diye soruyor. Evet, silinsin. Görmüş olduğunuz gibi çay fotoğrafı buradan gitti. Sildik. Şimdi bunu nasıl buluyoruz? Tekrar baştan anlatıyorum şimdi. Xiaomi marka dışındaki telefonlar için ekranın üstünde sağda veya solda seçenekler bölümü var. Üst üste 3 noktanın olduğu yer. Oraya dokunuyorsunuz ve burada açılan sayfada çöp kutusu seçeneği çıkıyor. Oraya gidiyorsunuz. Xiaomi markalar için albümlere dokunuyorsunuz ve en aşağıya geliyorsunuz. Çöp kutusuna dokunuyorsunuz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi çayımız burada şu an çöp kutusunda, yani telefonun çöp kutusu. Bilgisayarlar için bu geri dönüşüm kutusu dediğimiz yer. Yani hemen hemen aynı şekilde ama bilgisayarlarda siz silmedikçe silinmiyor. Yalnız telefonlarda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın ekranda üstte yazıyor öğeler burada 30 güne kadar ücretsiz depolanabilir. Ücretlisini de yapabilirsiniz. Tüm markalar için bunu ücretlisini de yapabilirsiniz. Hepsinde de ücretler değişiyor. Bu fotoğrafı buradan geriye nasıl alıyoruz? Bir de o soru var. Şimdi fotoğrafın üzerine dokunuyoruz arkadaşlar. Şöyle dokunduk. Büyüdü. Ekranın altında iki tane seçenek çıktı. Bu fotoğrafı istersek çöp kutusu seçeneğine dokunup silebiliyoruz. Ya da hemen yanındaki geri dönüşüm seçeneğine dokunup bunu telefonumuza geri yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi yüklemeden önce tekrar galeriye gideceğim. Galeride bu fotoğrafın olmadığını bir görelim, emin olalım. Galeriye geldik. Bakın burada hani hafızanıza alın dediğim yer burası. Burada şu an o çay fotoğrafı yok. Şimdi tekrar çöp kutusuna gidiyorum. Çöp kutusuna geldik. Fotoğrafın üzerine dokunduk. Burada en altta geri dönüşüm seçeneğine dokunuyoruz. Fotoğraf buradan gitti arkadaşlar. Telefonun içerisine geri gitti. Şimdi buradan çıkıyorum. Tekrar galerime gidiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi fotoğraf buraya geri geldi. Hem de aynı tarihli şekilde yine 13 Kasım yazıyor altında. Fotoğrafa dokunuyorum. Aynı kaliteyle aynı şekilde burada duruyor. Bazı telefonlarda bu 30 gün değil de 40 gün ya da 60 gün olabilir. O konudan tam emin değilim ama 30 günün altında olmadığından eminim arkadaşlar. Bunun için yani yakın zamanda fotoğraflarınızı sildiyseniz 30 günden önce ise kesinlikle başka bir uygulama indirmeyi denemeyin arkadaşlar. O uygulamalar da aynen bunu yapıyor. Yani telefonunuzun içerisine giriyor, çöp kutusuna giriyor. Çöp kutusunda fotoğraflar varsa onları telefonunuza geri yüklüyor. Bir uygulama var yalnızca bayağı eskileri bulan bir uygulama. Onunla ilgili de ben video atmıştım kanalımda, onu bulabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.